Bakış açısı buna göre Yunanlıların çok özellikle bir eleştiri konusu olarak algıladıkları bir kanı nosyonundan nasıl farklılaştırılabilir? Gerçek anlamda felsefi, sanatsal, etik ve politik bir bakış açısı salt görüş olarak değil, salt bu kanılar dünyasının düzenekleri ve mekanizmaları açısından değil, medyada olduğu gibi değil, tam anlamıyla etik, politik ve felsefi alanlarda ya da sanatsal alanlarda bu faaliyetlerin bir parçası olarak nasıl oluşturulabilir? Derdimiz oydu. Yani bakış açısı mefhumunu bir insanın bir konudaki görüşünü beyan edişi türünden algılanmaktan nasıl kurtarabiliriz? Bunun için ne tür kavramlara ihtiyacımız vardır ve bu kavramın politik, etik ve sanatsal öngörüleri nedir, gerektirimleri nedir? Bu birkaç hafta, önümüzdeki birkaç hafta içerisinde öncelikle bu mefhum etrafında konuşmayı düşünüyorum. Devam etmeden önce geçen haftadan kalan bazı sorularınızı almak isterim. Öncelikle çünkü seminerden çıktıktan sonra bana bazı sorular yönelten arkadaşlarınız oldu. Onu hepimizin tartışabileceği bir ortamı açmak faydalı olur. O konuya ileride tekrar gelebileceğimizi düşünüyorum. Ama bugün tartışacağımızla doğrudan doğruya pek eklemlenemeyecek bir şey olduğu için çok kısa bir şey söyleyeyim. Zaten bütün bu tartışmaların nihai ufku diyelim, kendimize bir öznellik kipini nasıl yaratacağımız bakış açısını bu amaçta, bu amaç çerçevesinde konu ediyoruz ve tartışıyoruz zaten. İkincisi, Heidegger'i bu tartışmanın odaklarından birisi haline getirmek gibi bir niyetim yoktu Heidegger'i. Heidegger'in bahsettiği bir şeyden söz ederken. Bu bir nevi alıntıydı ve bilirsiniz düşünceler insanların elinden çok kolay çıkarlar. Kullanıma açık nesnelerdir, bedavadırlar her şeyden önce. Satılan düşünceyle bakış açısı falan oluşturulamaz. Düşüncenin pazarlandığını da hepimiz biliyoruz. Artık günümüzde reklamcılar konsept yaratıyorlar. Deleuze'ün söylediği gibi. Onların elinden nasıl alacak? Alacağız mesele o. Bir sanatçı sanat eserini reklam olmaktan nasıl çıkaracaktır? Ya da bazı gazete köşe yazısı düzeyinde yürütülen etik ve politik tartışmaların elinden siyaset alanları nasıl kurtarılacak ya da nasıl yeniden inşa edilecektir bu ortam içerisinde? Ve özellikle düşüncenin kurtarılması. Şimdi ben düşüncenin kurtarılması gereken bir şey olduğuna gerçekten inanıyorum. Geçen gün Ahmet Cemal'in, Ahmet Cemal gibi tuhaf bir adamın kırk yılda bir herhalde kafasına bir şey düştüğünde söyleyebileceği bir yazısını okuduydum. Düşünce özgürlüğü meselesini tartışırken orada sonuçta ilginç bir şey görmüş gibi. Düşünce olmadan düşünce özgürlüğünden nasıl bahsedersiniz gibisinden bir hatırlatmaydı. Böyle durumlarla karşılaşmamak için, özellikle bunu Ahmet Cemal gibi birisinin ağzından işitmemek için epeyce uğraşılması gerektiğine inanıyorum ben. Etik olarak, felsefi olarak bir çaba gösterilmesi gerektiğine.
inanıyorum. Bu medyada olmaz böyle bir şey. Şunu demiştik, bakış açısı eninde son ve kaldığımız yerde on yedinci yüzyıl düşünürlerinin Rönesans için belli bir rejim oluşturan ama özellikle ve öncelikle sanat alanında ve onun içerisinde de öncelikle resim alanında ortaya çıkmış bir perspektif düşüncesini, bir perspektif fikrini felsefi bir düzenek haline nasıl sokmaya giriştiğinde kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Leibniz'i düşünmüştük. Bildiğiniz gibi Leibniz bir on yedinci yüzyıl filozofu. Şimdi şu on yedinci yüzyıl filozoflarının Descartes'tan başlayarak ki belli bir boyutta tartışmıştık onun üzerine yalnızca bir konsepti, cogito konsepti kavramı çerçevesinde tartışmıştık. Ardından Spinoza ve Leibniz geliyorlardı. Yani on yedinci yüzyıl büyük klasik felsefesinin üç ana kişiliği bunlar. Şimdi bu on yedinci yüzyıl felsefesinin taktığı bir mesele vardı. Sonsuzluk. Sonsuz bir dünyadayız. Süreç sonsuz, zaman sonsuz ve mekan sonsuz. Böyle bir sonsuzluk varsayımı. Yine on yedinci yüzyılın sıkı pietist, imanlı adamlarından, Hristiyan adamlarından birisi Pascal ki oldukça tuhaf bir adamdır ve ileride değineceğiz belli bir noktada. Bu sonsuzluğun oldukça mutsuzluk verici bir yönüne işaret ediyordu. Yani sonsuz bir evrenin içerisindesiniz ve bir kırıntı olduğunuz bu sonsuz evren içerisinde size söyleniyor. Filozoflar söylüyor, yeniden canlanan Stoacı felsefe bunu söylüyor. Rönesans'taki gibi artık insanlar kendilerine o kadar güvenli değiller. yüz yıl savaşlarıyla, otuz yıl savaşlarıyla kırılıp gidiyorlar. Çok kırılgan bir insan ortaya çıkıyor yedinci yüzyılda. Ve bu insan düşünün sonsuz denen bir şeyin ortasında. Bir varoluş kipinin ortasında. Bununla ne yapacak bu insanlık? Descartes'la birlikte şunu yapıyordu. Bunu oldukça sosyal bir düşünce gibi algılayın. Toplumun her kesiminde yankısını yeniden oluşturabileceğimiz, tarihçiler bunu oluşturabiliyorlar. Bir fikir olarak algılayın. Bu sonsuzluğun ortasındaki insanı bütün evrenin merkezi olarak gören ya da görmemizi sağlayan bir bakış açısı nasıl bulunur? Nerededir bu bakış açısı diye sorduydu Descartes. Yani ne kadar gerilemeliyim ki şu odak noktasına, yeryüzünün odak noktasına insanı yerleştirebileyim. Yani ben düşünen bir varlık olarak, düşünen bir şey olarak bu mefhumu nasıl bir kaldıracın noktasına, devrilme noktasına insanı yerleştirebileyim. Tümüyle Arşimetçi bir çerçeve bu. Bir dayanak noktası bulmak. Bu dayanak noktası düşünen ben Descartes için. Bütün sonsuzluk artık insanın avuçlarında olacak. Düşündüğü ölçüde insanın avuçları içinde olacak. Başka bir şey yaptığı ölçüde değil. Bunun üzerinde ısrarla duruyorum. Bu ölçüde sözcüğünün çok stratejik bir kullanımı var felsefe içerisinde ve özellikle on yedinci yüzyıl felsefesi içerisinde. Tam quam sözcüğü Latince yazdıklarında. As it is yani e, İngilizcesi. Düşündüğü ölçüde insan sonsuzlukta bir yer bulabilir. Başka bir şey yaptığı ölçüde değil. İnsan bunun yanında başka şeyler de yapmaktadır. Hissetmektedir, duymaktadır. Ama o ölçüde hissettiği, duyduğu, coşkulandığı ya da kendisine bir etik oluşturduğu ya da davrandığı ya da eylemde bulunduğu ölçüde değil, düşündüğü ölçüde Descartes açısından İnsan evrenin merkezi olabilir. Bu tırnak içindeki ölçüde mefhumu bize Descartes'in bakış açısını gösteriyor. Ama yalnızca Descartes'in bakış açısını değil, on dokuzuncu yüzyıla kadar hakim olmuş bir tür düşünce materyalizminin programını ortaya koyuyor ki bu düşünce materyalizmi, yani düşüncenin maddi bir faaliyet olduğu, bir güç derecesi olduğu fikri Descartes'tan başlayarak Spinoza'dan ve Leibniz'den geçerek Kant'ta belli bir ölçüde devam ederek ve sonuçta Alman idealist felsefesinin içerisinde eriyip yok olarak devam etti. Şimdi bu düşüncenin maddeselliği çerçevesiyle yirminci yüzyılda yeniden karşılaştık. Nerede karşılaştık? İdeolojinin, yani düşünceden farklı olduğu şimdiye kadar, fikirlerin akışından farklı olduğu şimdiye kadar benimsenmiş olan ideoloji tartışmalarında, işte Althusser'le, Marksizm çerçevesinde ve benzeri çalışmalarla ileride değineceğimiz gibi yeniden tartışılabilir hale geldi. Biz de zaten o yüzden tartışıyoruz, o yüzden aktüelleştirmeye çalışıyoruz. Descartes'in oluşturduğu bakış açısı dediğimiz gibi cogito'ya yaslanıyordu. Cogito şöyle bir şey. Ne kadar gerilemeliyim ki, kendimi ne kadar ufaltmalıyım ki evrende fark edilmez, evrenin nüfus, nüfuz edemeyeceği bir aralığa girebileyim. Bu çok zor bir düşünce. Kavranması gerçekten çok zor bir düşünce. Çünkü bir tür regresyon var. Sürekli bir gerileme halinde adım atıyorsun. Buna kuşku yöntemi adını veriyor. Her şeyden kuşku duyabilmek. Şimdi ne demek her şeyden kuşku duyabilmek? Bunun çok tuhaf olduğunun altını çiziyorum çünkü amaçları açısından baktığınızda görürsünüz ki Descartes tümüyle insanın düşünsel olarak evren ve şeyler üzerinde, varlık ve varoluş üzerinde mutlak bir hakimiyetinin peşinde. Bunu nasıl oluşturacak? Bir düşünce olarak, bir metot olarak nasıl oluşturacak? Bu estetik olarak olamaz. Hissetmeler düzeyinde olamaz çünkü her zaman bunlar illüzyona, yanılsamaya açıktırlar. İşte sokakta giderken, yolda giderken papazı eşek zannedebilirim. Ama bunu doğrulayabilirim. Yani başka bir vesileyle eğer papazla karşılaşabilirsem, başka bir karşılaşmayla, başka bir estetik hissetmeye dayalı, görmeye dayalı bir karşılaşma olanağı sağlayabilirsem bu yanılsamadan kurtulurum. Kuşku her zaman düzeltilebilir olan yanılsamalarda işletiliyor Descartes açısından. İkincisi elbette rüya. Uyandığımda rüyamı düzeltirim. Yani bir tür sürekli koreksiyon, bir tür sürekli düzeltme yöntemi olarak işliyor bu kuşku yöntemi. Yine karşılaşmalar ve yine bir bakış açısı meselesi olduğuna dikkat edin. Öyle bir noktaya çekilmeliyim ki artık kuşku duyamayacak halde olayım. Yani sırtım o kadar bir duvara yaslansın ki artık kuşku duyabileceğim herhangi bir konumda olmayayım. Ve bunun etrafında tüm evreni yeniden kurmaya, rekonstrüksiyonla girişmeye başlayalım. Bunun için sağlam bir metot. Şimdi Descartes gibi düşünürler için metot düşünmekten daha önemlidir. Metot fikirden daha önce gelir. Çünkü bir tür kesinlik arayışıdır. Burada çok Freudçu da bir yön olduğuna dikkat edin. Freud'un ünlü sözü psikanaliz açısından. Bana hakikati değil, kesinliği ver. Yani bir şey kesin olsun, o bana yeter tutumundan bahsediyor Freud. Bu tür bir kesinlik ihtiyacını Descartes'ta görebiliyoruz. Sonsuzluğa gösterdiği bir tepki. Şimdi Descartes'tan sonra Spinoza ve Leibniz bu düşünceyle ciddi bir dalaşmaya giriştiler. Öncelikle cogito ve öznellik. Descartes modeli kurulmuş bir öznellik fikriyle ciddi bir dalaşmaya oturdular. Konumuz açısından şimdilik Leibniz'inki daha önemli çünkü doğrudan bir eleştirisini oluşturuyor bu cogito fikrinin. Şimdi René Descartes'in kendisini eleştiren bir papaza, Burden diye bir papaza yazdığı bazı cevap metinleri var, mektuplar halinde. Bu mektuplarda kendi yöntemini şöyle anlatıyor. Bir benzetmeyle, bir metaforla anlatıyor. Sayın Rahip diyor, elinizde işte bir sepet dolusu elma olduğunu düşünün ve bu elmalardan birkaçının ya da bazılarının bilmediğiniz sayıdaki bir elma miktarının çürümekte oldukları, çürümüş oldukları ve bazılarının çürümeye başladıkları bir tür bulaşma yoluyla türünden bir şüphe uyanmış olsun. Ne yaparsınız? Kuşkusuz önce sepeti temiz bir yere dökersiniz ve çürümenin bulaşmasından, bozulmanın bulaşmasından da ürktüğünüz ölçüde kesinlikle üzerinde herhangi bir çürüme ya da yozlaşma izi bulunmayan elmaları çeker alır bir köşeye koyarsınız. Diğerlerini ise toptan atarsınız. Çünkü üzerinde en ufak bir leke olsa bile, yenilebilir olsa bile o, o elma atılması lazım. Çünkü diğerlerini çürütecektir. Anlatımı bu Descartes. Sepeti yere dökme onun metodu. Tümüyle döküp üzerinde hiçbir bozukluk belirtisi olmayan elmaları seçmek. Şimdi benzeri bir düşünce Rönesans sonrasında Francis Bacon'da da uyanıyordu. Yeryüzündeki bilgilerin toplamı diye bir fikir söz konusuydu. Bunun içerisinde inançlar, halk inançlarından tutun, eski çağ düşünürlerinin, Platon, Aristo'nun, Skolastik'in, artık pek sevilmeyen, Bacon gibi adamların da reddettiği ve yanlış addedilen düşünceleri de dahil olmak üzere. Bunların tümüne Encyclopedia diyorlardı. Ansiklopedi. Bilinebilecek her şey ve bilinmiş olan, toparlanmış olan her şey. Bu ansiklopedi içerisinde Bacon'ın bir fikri vardı. Nasıl ayırt edeceğiz doğruyu yanlıştan? Bunun için önceden belirlenmiş bir metoda sahip olabilir miyiz? Descartes de bunun için en sıkı yöntemi, kuşku yöntemini bulduğuna inanıyordu. Leibniz'in eleştirisine geçiyoruz şimdi Descartes'in bu örneğine yönelik ve böylece Leibniz'in bakış açısı mefhumuna ne tür bir yenilik ve yepyeni bir anlam kazandırdığını göreceğiz. Leibniz, Descartes'a, tabii Descartes öldükten sonra pek karşılıklı konuşma şansları olduğunu hatırlamıyorum. Evet, elma sepetini döküyorsun ama yanlış bir varsayım üzerine yapıyorsun bunu. Sepetteki elmaların sayısının sonlu olduğunu varsayıyorsun. Ünlü finitudo, sonluluk kavramı. Halbuki biliyoruz ki elmaların sayısı sonsuzdur. Ne demek elmaların sayısının sonsuz olması? Önce çok estetik bir şey, bir çerçevede bir şey söylemeye çalışacağım. Descartes'a kadar ve Descartes'in dönemine kadar gözlemcinin gözü bir tür makro dünyaya yönelikti. Yıldızlara, gezegenler sistemine, Newton falan filan, Galileo, mekanik ilkelerin işlediği bir dünyaya yönelikti. Teleskop hakimdi bu dünyaya. Herschel'in teleskopu. İnsanların merakını uyandıran yıldızlardı. Dev gök cisimleriydi. Böyle bir sonsuzluktu. Yani dışarıya doğru giden bir makro sonsuzluktu. Estetik olarak ve böyle da Leeuwenhoek diye bir adamcağız belki de bir tesadüf sonucu mikroskopu keşfediverdi. Leeuwenhoek'ü başka bir vesileyle tekrar önünüze getireceğim. Yalnız onun için size bir metin dağıtmam lazım. Kısa bir metin. Bunu webde de bulabilirsiniz. Bu ünlü Delftli Hollandalı ressamlardan Vermeer, dostu olan ve komşusu olan Leeuwenhoek'e yazdığı çok ilginç bir mektuptur. Bunu daha sonraki derslerden birisinde özellikle estetik anlamını tartışmak üzere size okumaya çalışacağım. Şu anda onunla kesmek istemiyorum konuşmamı. Leeuwenhoek'ün mikroskopu insanlara çok tuhaf bir şeyler gösteriyordu. Acaba sonsuzluk küçülerek de mi devam ediyor? Sadece göksel cisimlere doğru yayılan bir makro sonsuzluk yerine acaba bir de mikro sonsuzluk da var mı? Çünkü bir su damlasına baktığınızda içinde milyonlarca canlının oynaşmakta olduğunu görüyorsunuz. Onların da parçalardan oluştuklarını görebiliyorsunuz ve bağlı oldukları mekanik ilkelerin çok farklı olabildiğini gözlemleyebiliyorsunuz. Böyle bir gözlem karşısında insanın dikkati, Leibniz gibi bir felsefecinin dikkati acaba neye yönelebilirdi? Leibniz biliyorsunuz kalkulusun, yani sonsuz küçüklükler hesabının Newton'la birlikte bulucularından birisidir. Birisinin yaptığı yanlışları öteki düzeltir, ötekinin yaptığı yanlışlar da diğerinde düzeltilmiş olarak vardır. Neyse, meselemiz o değil. Böyle bir fikir doğuyor. Bir tür mikro sonsuzluk. Bununla nasıl baş edilecek? Makro sonsuzlukla baş etmenin yollarını Kartezyen yöntem belirli bir oranda mekaniği bir tür geometri, analitik geometri içerisinde kuşatarak halletmeye çabaladıydı. Ama barok çağda bu tür bir mikro sonsuzluk da ortaya çıktı. Sonsuz küçüklükler, sonsuz yaklaştırmalar. Matematiğin artık sonsuzlukla yeni türden bir ilişki kurması gerekiyordu. Ama dolayısıyla mekaniğin de sonsuzla bir, e, birleşmekte olan çizgiler falanlar filanlar, bu tür fikirler çok eski olmalarına karşın yeterli değildiler artık böyle bir çerçeve içerisinde. Çünkü gerçek dünyayla daha fazla ilgiliydi. Şimdi böylece elmaların soyu, sayısının sonsuz olma ihtimali doğdu. Sepeti döküyorsunuz ve sepet asla boşalmayacak. Nasıl ayırt edebilirsiniz? Descartes'in çerçevesi, yani makro ve mekanik dünyaya yönelen gözleri henüz böyle bir sorunla pek tanışık değildiler. Leibniz dolayısıyla farklı bir bakış, bakış açısı, sonsuzluğa farklı bir bakış açısı. Hem makro düzeye hem de mikro düzeye uzanan sonsuzluğa bir bakış açısı önermek zorundaydı. Bir tür kombinasyonlar sanatı. Çünkü on yedinci yüzyıl Descartes'le birlikte kuşkusuz bir birey nedir sorusunu da ortaya atmak zorunda kalmıştır. Nedir birey? Birey bir şey midir her şeyden önce, yoksa bir tür kompozisyon mudur? Bir sürü bireyden oluşmuş bir kompozisyon mudur? Ve bireyler bir araya gelerek acaba başka bireyleri, daha üst bireyleri mi kompoze eder, oluşturur ve besteler diyebiliriz. Bu birinci nokta, yani sonsuz bir kompozisyonlar ardışıklığı olarak sonsuz küçükten sonsuz büyüğe kadar uzanan sonsuzca karmaşık bir birey düşüncesi Descartes ile Leibniz arasında elbette Spinoza tarafından telaffuz edildiydi. Birey artık bir derecedir. Bu makro sonsuz ile mikro sonsuz arasında bir derecedir ve Spinoza'ya göre bir güç derecesidir, bir kudret derecesidir. Başka bir deyişle bir edimselliktir. Sonsuzca karmaşıktır ama ondan sonsuzca daha karmaşık olan başka bireylerin de parçasıdır ve bunun için bulduğu Latince terim partes extra partes ve parçalar birbirlerinin dışında sonsuzca kompoze olurlar. Bu, bu çok hoş, bütünüyle barok estetiğine uyan ve orada bütün yansımalarını, labirentlerini görebileceğiniz barok resminde, Watteau'nun resminde, Caravaggio'nun resminde izleyebileceğiniz oldukça estetik bir göndermeye de sahiptir. Sonsuz bir kompozisyon, sonsuz bir beste düşüncesi.
Kuşkusuz bu sonsuz beste düşüncesini barok müziğinde ve özellikle Bach'ta yakalayacaksınız. Leibniz'in çağdaşı olan, Spinoza'dan çok Leibniz'in çağdaşı olan Bach'ta yakalayabileceksiniz. Peki sepetteki bütün elmalar dökülemiyorsa ve bunun sonu yoksa ne yapacağız? Nasıl bir tür kesinlik oluşturacağız? Şimdi Leibniz'in Descartes'a yönelttiği eleştirinin esası bu sonluluğu bir tür kör ufuk haline getirmiş olması Descartes'in. Yani gerçek aktif bir sonluluğu, sonsuzluğu yakalama araçlarını ortadan kaldırıyor olması. on yedinci yüzyıl düşüncesinin esas ruhu aktif bir sonsuzluğu nasıl bulgulayabileceğimiz, nasıl oluşturabileceğimiz, nasıl kurabileceğimiz. O devirde tarih düşüncesi yok. Dolayısıyla bir amaç düşüncesi yok. Yeryüzünün bir amacı olduğu düşüncesi yok. Zaten bu düşünce çok kapalı bir Hristiyan öğretisine ait bir düşüncedir. Aşkın bir tanrı vardır. Bu aşkın tanrının yönlendirdiği ya da Newton'da olduğu gibi yönlendirmeden yaratıp bıraktığı bir mekanizma olarak dünya vardır. Ama on yedinci yüzyıl düşüncesi böyle bir amaçlılığa, böyle bir telosa, böyle bir hedef gütme düşüncesine evren açısından, kainat açısından ve varoluş açısından pek inanmıyor gibidir. Sonsuzlukla ciddi anlamda karşılaşan ve uğraşmaya çalışan bütün kültürlerde ve şeylerde, düşüncelerde olduğu gibi. Leibniz'in çözümü şöyle bir çözüme benziyor bence. Descartes'in metodu kısaca söylemek gerekirse bir tür ya hep ya hiç ilkesine dayanıyor. En küçük bir kuşku duyuyorsanız, en ufak bir leke görmüşseniz elmayı toptan atıyorsunuz. Topyekun silip atıyorsunuz. Bu yeryüzünün sonsuzca kompoze olduğu fikrine pek bir olanak sağlamayacaktır elbette. Kurunun yanında yaşı da yakmaktadır. Eğer ansiklopedinin içerisindeki bu sonsuzca kompoze bilgiler ve inançlar yığını küçük küçük yanlışlıklardan da oluşuyorsa büyük yanlışların yanında öyle bir sistem geliştirmelisiniz ki önce büyük yanlışları bir filtreleyesiniz. İkinci düzeyde daha küçük yanlışları filtreleyesiniz. Tek bir filtre kullanmamak. Ondan sonra o karmaşıklıkların, o kompoze bireyliklerin, ki bilgiler de bireydirler ve sonsuzca kompozedirler yine. Sonsuz sayıda filtrelerle bunun içerisine yaklaşa yaklaşa dalmak. Sonsuz küçüklükler hesabı bu demek. Bunun en iyi modelini de işte matematikte. Ama bir şeye dikkat etmenizi özellikle isterim. Böyle bir sonsuzca kompozisyon fikri zorunlu olarak başka bir fikri, bakış açısı fikrini, yeni bir perspektif fikrini ve bir filtreleme fikrini çağrıştırıyor. Şimdi Descartes'in felsefe olarak bu filtreleme yönteminin ayrıntılarına girecek değilim. Ama Descartes'in evren tasarımı, yani bu metot üzerine geliştirmeye çalıştığı bu sonsuz sayıda filtrelerin derecelenmesi fikri etrafında kurduğu estetik bir benzetme var. O da şudur: hepimiz aynı kentte yaşıyoruz. Sabahleyin yola çıkıyoruz, işte işimize, gücümüze gitmek üzere. Şu, şu, şu sokaklardan geçiyoruz. O sokaklarda belki tesadüfi olarak, belki de her zaman oradan geçen birileriyle karşılaşıyoruz. Köşe başında bir dilenci olabilir. Bir tür karşılaşmalar dünyası. Şimdi benim bu bakış açım bir tür Cogito'nun bakış açısıdır elbette, Descartes'in dediği gibi, ama soka- sokağın tümü değildir. Ama aynı zamanda tümü olmadığı ölçüde benim bireyliğimin tümünün parçasıdır. Yani yine hakikattir ama o kentin, hepimizin içinde yaşadığımız o kentin hakikatinin tümü değildir. Tüm olmayan bir hakikatle tümel bir hakikat, gerçeklik arasında çok katı bir karşılaşma gibi görünüyor şimdilik, dikkat ediyorsanız. Şimdi kente, kentte benim dolaşmam ve karşılaşmam, zaman ve mekan içerisinde bu karşılaşmaları başımdan geçişi, önünde sonunda düşünürseniz bir tür perspektif düşüncesini. Bu benim perspektifimdir, bakış açımdır kente düşüncesini çağırır. Rönesans'taki gibi perspektiften ayırt etmeniz zorunlu. Çünkü Rönesans'taki perspektif resimsel bir perspektiftir ve karşılaşmalar üzerinde durmaz. Yani bir hareket, bir edimsellik üzerinde durmaz. Bir tür makro tanrısal bir göz düzlemi nasıl okuyacaktır? Her yerde aynı olan bir göz anlayışına, evrensel bir göz anlayışına göndermektedir. Çünkü esas olarak resim içerisinde kurulmuştur. Felsefe içerisinde kurulmuş değildir. Dolayısıyla karşılaştığı şeyler evrensel temalardır Rönesans. Barok resminden hemen alırsanız tümüyle tesadüfi karşılaşmalarla karşılaşırsınız orada. Nedir? Natürmort. Tesadüfi olarak bir araya gelmiş bir yığın. Orada bir ölü fare, onun yanında elmalar, iştah açıcı yiyecekler, böcekler, bu tür resimler. İkincisi uzaktaki bir esinti, ağaç dallarını oynatan, havada bulutlar, yani manzara resmi. Bu iki resmin stratejik olarak baroğu nasıl başlattığını izleyebilirsiniz. Bütün bunlar tesadüfi karşılaşmaların önem kazandığını gösteriyor. Yalnızca felsefi alanda değil, aynı zamanda sanat alanında da. Tekrar altını çiziyorum. Resimde kurulan Rönesans perspektif anlayışından çok farklı bir perspektif anlayışıyla. Kentin içerisinde her gün farklı güzergahlardan geçerek dolaştığımızda karşılaştığımız olayların toplamının oluşturduğu bir perspektif ve bakış açısı mefhumuyla karşılaşıyoruz Leibniz'in barok düşüncesi içinde. Şimdi bu düşünce bakış açısına böyle bir yaklaşım neyi gerektiriyor? Her şeyden önce günümüzde hala etik açıdan devam eden, özellikle etik alanında devam eden felsefeciler arasında bir relativizm sorununa doğrudan doğruya göndermediğini Dikkat edin. Elbette bir relativizm, bir görelilik meselesi orada hakim. Yani sana göre bu kent, senin perspektifinin oluşturduğu bir varoluş biçimi olarak kent, benim perspektifimin oluşturduğu kentle aynı şey değildir. Ama o zaman kentin gerçekliğini yitiriyor muyuz acaba? Leibniz, kentin gerçekliğinin, hakikatinin çok farklı perspektiflerden algılanışı yüzünden asla ortadan kalkmadığını, kentin basitçe bu perspektiflerin toplamı olduğunu söylemekte. Burada biraz durup bir sorunuz falan varsa onu almak isterim. Çünkü bundan ne anlaşıldığına pek emin değilim yüzünüze bakınca, bakabildiğim ölçekte ışıktan.
Bir ana indirip orada bir filtrelerden geçirmeniz gerekmiyor mu?
Hayır, ansiklopedi sonsuzca anlar dere- ve derecelerden oluşmuş olduğu için zaten uygulanması gereken filtrelerin aktif anlar halinde, yani filtreleyerek kendi içerisinde yaratmak.
Yani
Şimdi buna yol açan çok karmaşık bir fikir var. Bir birey sonsuzdur demiyorlar. Bir birey sonsuzca karmaşıktır diyorlar söz gelimi. Şimdiye kadar pek edilmedi şu ana kadarki tartışma düzleminde araçlara ihtiyaç var. Kavramsal araçlara. Sonsuzca oluş, sonsuzca karmaşık olmak demek. Sonsuzca güzel olmak demek. Sonsuzca iyi ya da kötü etrafında.
Bu Rönesans'la Barok perspektifindeki farktan bahsediyoruz ya.
Hı hı.
Şimdi sen görsel imajlar olarak bunu, bunu algılayabileceğimizi de söylüyor. Mesela natürmort dedik ya Barok'ta.
Hı hı.
E, verdiği perspektif açısından bir Rönesans resminden ayıramayız.
Ama şöyle, tabii şunu söylemek istiyorum.
Onu seçiş mi yani önemli olan?
Rönesans resminin ana temalarına baktığımızda hep ilahi temalar. Yani geçen derste de tartıştığımız gibi poz ver elinden çıkmış gördüğünüzde o İsa'yı tanıyamazsınız bile. Söylemek istediğim özellikle natürmortta ve manzara resminde olan işin içine manzaranın da girişiyle birlikte şöyle bir mekanizma ortaya çıkıyor. Natürmort poz veren ya da bir araya getirilmiş olan nesnelerin kadrajlanması ya da çekimi değil, temsili, reprezentasyonu. Ve e, bu nesneler hayatın akışı içerisinde durdurularak önünüze konmuş şeyler değil. Elbette durduruluyorlar karşınızda. İleride özellikle manzara resmi konusunda bir manzara ne demektir fikri etrafında.
Bach'taki sonsuz melodiyi biraz daha açabilir misiniz?
Modülasyonu demek Melodi. istiyorsunuz. Melodi. Şimdi o konuya çok doğrudan doğruya farklı melodileri aynı anda çalabilmesi, kanonik formlar falan filan elbette bunları kullanmaktadır ama geriye doğru birbirlerinin üzerine kıvrılabilirler, dönebilirler. Yani sonradan ortaya çıkabilecek bir melodinin unsurları daha önce izlenen... Almayayım, şimdilik bunu söyleyeyim.